Merhaba arkadaşlar. Yakın zamanda yapmış olduğumuz bir paylaşım vardı. Sayın Ertan Özyiğit'le alakalıydı. Katılmış olduğu T V beşteki Gizli Dosya programının moderatörü Hamza Yardımcıoğlu'nun sorularını yanıtlıyordu. Ve konu öyle bir yere gelmişti ki çip konusuna geldi. Ve çip konusunda da Sayın Ertan Özyiğit açıklıkla ne dedi? Ben bugün gelsinler karşıma sana çip takalım mı desinler diyor. Derhal çip taktırırım dedi. Ve biz de bunu kendi sosyal medyamızdan bir paylaşımla eleştiri olarak yayınlamıştık. Sizler de bunları gördünüz. Şimdi Ertan Özyiğit bunu niye diyor? Çünkü elimizden geldiği kadarıyla uzun zamandır sizlere ekranlardaki var olan kişilerin aslında gerçek niyetlerinin şunun ekranda konuştuklarının olmadığını, iç dünyalarında arka plandaki kendi ajandalarının bu olduğunu söylemiştik. Ve şimdi bugünlerde de işte bunlar ister istemez kendi yüzlerini ortaya çıkarmaktadırlar. Neden? Çünkü bildiğiniz üzere T V yüzdeki programı bitirildi. Ertan Özyiğit'in oraya Cansu Canan geldi ve kendi programını yine sanki Habertürk'teki formatı da devam ettiriyor gibi bir formatla yine bu e, araştırmacı yazarların konuk olacağı e, konuları anlatmaya çalışıyorlar izleyicilere, takipçilerine. Şimdi Ertan Özyiğit'in programı orada bitince ekran kalmadı adama. Ekranda kalmadığı için dikkat çekeceğim diye kimden dikkat çekecek? Vatandaşın değil. Onu bir bakıma da olsa bu zamana kadar destekleyenlerin tekrar dikkatini çekerek bak beni hala kullanabilirsiniz. Ben çip diyorsun takarım diyorum. İki gün önce de neyi söylemişti zaten bildiğiniz üzere Ertan Özyiğitler? beş G ile alakalı, altı G ile alakalı bir şey olduğu zaman bunların kullanılması lazım dedi. E bunları biliyoruz. Bunları dedikleri zaman da bizler neyi söylemiştik sizlere? E bunların gerçek yüzünü görün demiştik. Bunlar hiç öyle size aydınlatayım vesaire yapayım diye bir program çekmiyor çünkü. Bunları özellikle bilmemize fayda var. O yüzden zaten bunları anlatıyoruz. Ve e, bu konuda da işte bu çipleme ile alakalı ve baktığımızda özellikle insanlara yönelik bir bakıma da olsa işte sınırlandırma, daha da öteye giderlerse dünya nüfusunu azaltma, dünya nüfusunu azaltma ile alakalı bildiğiniz üzere Guidestone dediğimiz bir taşlar vardı. Bu taş tabletlerin üzerinde yaklaşık on dille çevrilmiş bir metin vardı. Bunların içerisinde de dünya nüfusunu beş yüz milyonun altında tut yazıyordu. Ama biz bugünlerde bile daha yeni Amerika Birleşik Devletleri Başkan Yardımcısı Kamala Harris'in Baltimore'da katılmış olduğu bir konuşma sırasında yapmış olduğu açıklamada neyi gördük? Elektrikli taşıtlar vesaire ürettiğimizde Çok daha rahat bir dünyaya kavuşacağız ve bu da bizim dünya nüfusunu azaltmamıza fayda sağlayacak diyor. Bundan sonra işte temiz su, temiz hava vesaire oluşabilir ancak diyor dünya nüfusunun azaltılmasıyla. Şimdi adamlar artık çekinmeden etmeden bunları söylüyor. Tabii bu biraz Amerika'da da ciddi anlamda tepki alınca e, basın birimi, Beyaz Saray'ın basın birimi bir sözde olayın iç yüzünü anlatan bir metin paylaştı. Sanki orada nüfus dememiş, yani population dememiş, pollution demiş. Yani e, kirlilik, kirliliği temizleyeceğiz vesaire gibi anlattığını ifade ediyorlar. Biz de diyoruz ki olur mu efendim? Bu açıklama yaptığı sırada zaten Kamala Harris prompter'dan okuyor. Prompter'dan okurken evet diyelim ki hadi dil, dili sürüştü ve pollution çıktı. Popülasyon çıkmadı. Hemen bunu orada zaten kelime bile gördüğü için hemen durur kendi kendini bir dakika özür dilerim deyip düzeltirdi. Yani bir şaşkınlığı olurdu. Biz bakmış olduğumuz zaman jest ve mimiklerinde hiç de öyle e, ağzının veya işte dilinin sürçtüğünü görmedik. Durumu düzeltmeye çalıştığını gördük aslında Beyaz Saray basın birimini. Bunlarla alakalı da işte gerekli uyarılarımızı yapmaya çalışıyoruz. Buralarda sıkıntılar var. beş G, altı G, yedi G'ler ne demek ya? Bunların hepsi nesneler arası internet kullanımını arttıracağı için insanın sahadaki varlığının silinmesi demektir. E insanın varlığı sahadan silinince, yani onun iş gücünden, enerjisinden faydalanamayınca e bu insanı niye dünyada yaşatsınlar, beslesinler? O yüzden de öldürelim diyorlar. Çeşitli sebeplerle dünya nüfusunu azaltalım diyorlar. E biz de bunları söylerken özellikle şu işte yapay zekalar vesaire gibi konular aslında gözümüzün içine baka baka bu işler biliyorsunuz çizgi filmlerle başlar. Daha küçükken çocukların bilinçaltına girebilsinler diye. Yapay zeka dediğimiz unsuru bizlere yaklaşık olarak bin dokuz yüz ellilerden itibaren ne şekilde bilinçaltımıza yer ettirdiler? Pinokyo'yla. Geppetto ustası Pinokyo'yu icat ediyor. Pinokyo bir bakıyorsun yani cansız bir ahşap malzeme can alıyor ve çocuk gibi konuşmaya ve kendi arkadaşlarını toplamaya başlıyor. İşte bu zaten yapay zeka. Bunu görelim. Daha sonra bu gibi filmlere örnek verecek, bu gibi konulara film üzerinden örnek vereceksek Ada filmini söyleyelim, The Island. Daha sonra Bruce Willis'in oynadığı Suretler filmi. Bunlar yine konuyu daha rahat açıklayabilecek olan filmlerdir. Bunları da izlemenizi tavsiye ediyoruz tabii ki. Ama baktığımız zaman Ertan Özyiğit maşallah kafasına göre çip taktırmamız lazım. Çip taktırmak üstünlüktür. Üstün insan olmak demektir diyor. E sen zaten Türkiye'de üst akıl üst akıl diye diye hani birilerine göre şeytani, birilerine göre işte deccal düzeniyle alakalı konularda adamları üst akıl üst akıl diye diye başımıza taç ettin.
Yani bizim ondan bir bakıma olsa ders almamız gereken bir konuda sen adamları hep bize üstün gösterdin, akıllı gösterdin. Biz bir şey yapamayız, adamlar her şeyi yapar gösterdin ki bu katılmış olduğun T V beşteki programında yine aynı şeyi söyledin. Biz bir şey yapamayız, bunlar yaşanacak, bundan kurtulamazsınız, kaçamazsınız dedin. Niye kaçamıyoruz kardeşim? Sen stratejist değil misin? Yap bir tane strateji. De ki evet bunlar kötü bir sistemde, şu sistemi ben ortaya koyuyorum. Bu sistemin de hayata geçebilmesi için de şu stratejiye uygun bir program izlenmesi lazım de. Sen o zaman dinlenmezsen biz de diyelim ki adam abi alternatif koydu ama yöneticiler vesaire kimse dikkate almadı ve uygulama bu yüzden hayata geçmiyor diyelim. Ama senin böyle bir çaban bile yok. Sen tam teslimiyetçi gidiyorsun bize. Ve bize de diyorsun ki olun, kaçamazsınız. Ya nasıl kaçamayız ya? Olur mu öyle şey yani? Özyiğit yapma. Zaten sizler yıllardır yok Ayit sandığı, yok Mehdi Mesih programları yaparaktan bu millete iyice hep uyuttunuz. Yazık günah. Uyutmayın diyoruz. Yeni biri daha çıkmış Mehdi'yim diye. O da kendince yeni bin yılın Kur'an mealini yaptığını iddia ediyor. Bana bilgiler geldi, ben de yazdım diyor. Biz de diyoruz ki eğer İslam çerçevesinden olaya yaklaşıyorsa, yani Hazreti Peygamberle beraber Kur'an geldiği için olaya yaklaşıyorsa yeni bin yıl nasıl oluyor? Hicri takvime baksan da yeni bin yıl değil. E, miladi takvime baksan da yeni bin, bin, yeni bir bin yılda değilsin şu an. E niye böyle bir şey anlatıyorsun? Ama muhtemelen sen tabii miladi takvime göre düşündün. İşte biz bin, iki binlerin geldik, iki binlerin başlarında sayılırız diyelim işte şimdi. Şimdi de böyle bir eser ortaya koyuyorsan e o zaman sen miladi takvime göre düşünüyorsun. İslami olaya bile yaklaşmıyorsun hicri takvim üzerinden. Yani ne yapacağız bilmiyorum yani, bu kadar insanlar kendince pat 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 herkes Mehdi'yim diye çıkmaya başladı ya. Böyle bir şey olabilir mi? Niye işte sizlerin yüzünden uzun zamanlardır bu ekranlarda hep millete Mehdi algısı, Mesih algısı, Ayit sandığı algıları yaptınız. Gerek yok dedikçe de biz yeni çıktık zaten. Ee, yeni çıktığımız için de elimizden geldiği kadarıyla bunları anlatmaya çalışıyoruz. Bunların öneminin olmadığını, kimsenin sandığı aramadığını, sandık aranmayacağı için Mehdi ve Mesih gibi bir olayın kaçınılmaz olarak ortada olmadığını, Mehdi Mesih konusunda bile şunu söyleyelim. Niye milleti buna ikna etmeye çalışıyorsunuz konuşarak ve sanki Mehdi ve Mesih'in gelmeyeceğine söyleyenler de din dışı olur gibi, İslam'dan çıkarlar gibi bir yüklenmeniz de oluyor. O zaman soru şu: İslam'ın şartı mıdır Mehdi ya da Mesih'e veya Ayit sandığının bulunacağına? İslam'ın şartı değil. İmanın şartı, şartları arasında var mı Mehdi Mesih'in geleceğine veya sandığın bulunacağına? Yok. E o zaman milleti niye oyalıyorsunuz?
Niye oyalıyorsunuz? Eğer İslam'ın şartı veya imanın şartları arasında olsaydı zaten bizatihi Yaradan bize bu bilgiyi verir. Kimse de itiraz edemezdi. Kimse edemezdi. Ama şimdi maşallah her önüne gelen bir şey anlatıyor. Biz de elimizden geldiği kadarıyla, yetişebildiğimiz kadarıyla da bunları düzeltmeye çalışıyoruz. Ama faniyiz. Sınırlı kapasitemiz var. Herkese yetişemeyebiliriz. Sizlerden ricamız işte bu gibi arkadaşları, konudan haberdar olmak isteyen arkadaşlarınızı lütfen bizim kanalımıza da davet edin. İlgili konulardaki videolarımızı lütfen izlettirin. Ve diğerlerine de bizim o videolarda yapmış olduğumuz itirazlarımızı gerekçe halinde onlara soru sorun. Onları sorgulatın. Sorgulanmalarını sağlayın. Sizden de ricamız bu olsun yani. Onu söylemiş olalım. Çünkü baktığınız zaman hiç elle tutulur bir delilleri yok. Hadismiş. Ne hadisi? Peygamber gelecekten haber verebilir mi? Veremez. Veremez. Araf suresi yüz seksen yedi yüz seksen sekiz çok nettir. Peygamber kendi ağzından söylüyor zaten. Ben kendi hayatımla da ilgili bir gelecek bilgisine sahip değilim. O yüzden diyor benden böyle bir şey istemeyin diyor. Yani kendi hayatıyla ilgili bile çok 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 yakın gelecekteki olayları bile bilmeyen bir adam nasıl olacak da fersah fersah zaman içerisindeki olacak olan bir olay için adım adım her şeyi anlattı diyeceksiniz ki öyle diyorsunuz zaten. Her şeyi anlattı diyorsunuz. Bu peygambere küfürdür. Peygambere küfrediyorsan zaten direkt oradan da Allah'a küfrediyorsun demektir. Farkında olmadan bu zincir sizi nereye götürüyor? Görün diye bunları anlatıyoruz. Yazık günah. Milleti olmadık hayaller peşine sürüklüyorsunuz. Mehdi Mesih'miş. Böyle bir şey yok. Bunu da daha fazla uzatmamanızı da temenni ediyoruz. Bunları da bu anlamda hatırlatmış olalım. Daha sonra yapacağımız yine videolarla karşınızda olmaya devam edeceğiz. Bizi izlemeye devam edin.